Nereye koşuyoruz böyle Allah aşkına?
Dükkanlar kapanmadan sana küçük bir hediye almak istiyorum. Bayan için pantolon arıyoruz da.
Hemen getiriyorum.
Tamam.
Ya biz neden böyle aniden alışveriş yapıyoruz ben hala anlamadım.
Çünkü yolda bu halde üşürsün.
Yolda üşür müyüm?
Hı hı.
Kazandık.
Al bakalım hediyeni.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Beni böyle idare ettiğiniz için.
Yok canım. Kendinize haksızlık etmeyin. Hem belli ki zor günler geçiriyorsunuz.
Evet. Bu normal halim değil, merak etmeyin.
Sizi çok iyi anlıyorum. Umarım kısa sürede atlatırsınız.
Umarım.
Hadi korku tüneline.
Korkma sonra.
Ben korkmam, sen korkar mısın?
Bilmem ki.
Babanın elini tutarsan korkmaz.
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. Hiçbir şey için umudunu kaybetme. Hele aşk için. Aslında benim de hiç umudum yoktu ama... Ama hayat sürprizlerle dolu. Güzel tarafı da bu zaten.
Ay nerede kaldı bunlar?
Ya tamam gelirler şimdi.
Telefon da kapalı Ömer'in.
E Luna Park'talar anne. Kapamıştır telefonunu, sakin ol.
Merhabalar. Hazır mısın Nalan, çıkalım mı?
Hazırım hazırım. Çıkabiliriz, çantamı alayım.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol çocuğum. Çok geç kalma kızım. Bak sabah uyanamıyorsun sonra.
Tamam anne.
Dikkatli gidin, babana selam söyle evladım.
Baş üstüne söylerim.
Hadi.
Gel.
Anneanne bak.
Çok güzel.
Babam kazandı Luna Park'ta.
Aferin babana.
Merhaba Müjgan abla. Çok teşekkür ederim Ömer Bey. Harika vakit geçirdim.
Ben teşekkür ederim. Gelerek bizi çok mutlu ettiniz.
Ben gideyim artık. Görüşürüz Müjgan abla.
Tamam canım, güle güle.
Görüşürüz fıstık.
Güle güle.
Hadi biz de çıkalım mı?
Hadi.
Ha?
Sen de bize gelecek misin?
Evet, eve bırakacağım sizi.
Öyle değil, bizde kal bu gece.
Ama olmaz ki.
Neden?
İşe gideceğim. Çalışmam lazım.
Ya gitme.
Başka akşam kalır babam bizle, tamam mı canım?
Söz mü?
Evet söz söz.
Hadi gel bakalım.
Çantamı alayım.
Tamam.
Kaç saat oldu ortada yok. Bir yerde bilmiyor. Vallahi başına bir iş gelecek diye korkuyorum.
Aman anne sen de amma evhamlısın. Evin yolunu biliyor ya. Hah, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Hah, nihayet. Nerede kaldın kızım? Merak ettik vallahi.
Haklısınız ama Elif ısrar edince hep birlikte Luna Park'a gittik.
Luna Park'a mı?
Elif'in babası götürdü, Ömer Bey.
Müjdemi isterim Feride.
Yoksa ilana mı cevap verdiler?
Ay! Dayım benim. Hadi yakışıklı. Kayıp kızını arayan bir anne var.
Anne mi? Yani benim annem mi?
Oh, şükürler olsun kızım.
Adı neymiş annemin? Nerede?
Ee, şey... Zehra Karagöz.
Ay Feride çok sevindim.
Ay!
Yarın sabah erkenden Bursa'ya gidiyoruz, tamam mı?
Ama hemen şimdi gidemez miyiz?
Ama o bizi yarın bekliyor. Yani gece yarısı kadının karşısına çıkıp heyecandan yüreğine indirmeyelim.
Ay ben sabaha kadar nasıl bekleyeceğim şimdi?
Nasıl çocuklar, beğendiniz mi yemekleri?
Hem de çok.
Şahane.
Keşke Kerem de bugün gelmiş olsaydı. Yemekte o da olurdu. Ona da yapalım böyle bir şey, olur mu?
Evet, tabii olur.
Kolaylı olur mu bilmem ama arkadaşımızın dönüşüne kadeh kaldırmak istiyorum.
Hadi Emre, arkadaşınızın dönüşüne.
Hay Allah. Çok özür dilerim. Sileyim.
Önemli değil. Ben elimi yıkayayım.
Çok hoş bir kız.
Çok güzel değil mi?
O da seni beğeniyor mu?
Ama sen...
Babalar anlar. Ee, beğeniyor mu seni?
Bilmiyorum ama pek sanmıyorum.
Bence bir an önce adım at, fırsatı kaçırmadan. Biz de geçtik bu yollardan oğlum. Erken kalkan yol alır.
Üstad, Endonezya'da bir açık pazarlar var. Her türlü hayvan etini bulmak mümkün. İnanın vallahi çiğ etleri tezgahlara sermişler.
Biz zaten hep hamburger yedik. O yemekleri bir acayip kokuyor vallahi.
Hindistan'da öyleydi, hatırlıyor musun?
Ay hatırlamak bile istemiyorum. Seyahatse Avrupa şekerim. Ben dayanamıyorum oralara.
Haklısın hayatım. Bundan sonra seyahatlerimizi hep Avrupa'ya yapalım, olur mu?
Eğer yanımda sen olmasaydın kesin takışırdım bu kadınla.
Ay evet.
Bizde sık sık böyle yemekler olur.
Gerçekten Avrupa'dan vazgeçmiyorum.
Antrenmanlıyım yani.
Londra, Paris, Viyana. Ay gidelim. Çok heyecanlandım.
Biraz mola almak ister misin?
Sen yeter ki iste hayatım.
Ben şahsen biraz dansın bu geceye renk katacağı düşüncesindeyim. Eğer bu güzel bayan bu dansı bana lütfederse.
Harika bir fikir.
Ne oluyor?
Evet, haklısın.
Bilmem, anlamadım.
Aynalı bu firma işte.
Bu doktorun kartı.
Tamam.
Ne zaman uygunsanız randevu alırsınız.
Eğer Bu şirket
Bu arada yeğenimin masrafları benden. Doktorun haberi var.
Bak burada
Yılmaz, saçmalama Allah aşkına.
Ali, biz arkadaş değil miyiz?
Sen zaten yeterince yardım ettin. Bir de masrafı karıştırma. Bunu kabul edemem Yılmaz.
Tamam.
Sağ ol Hayri abi.
Sıkışırsan ben buradayım, tamam mı?
Biliyorum.
Abi iki saattir ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Bize de anlatın da bilelim.
Ya bir de bana meraklı dersiniz. Kocaman adamlarsınız. Utanmıyor musunuz ya?
Bunlar bir işler çeviriyor ama nasılsa çıkar kokusu.
<laughs> Beyler kahve kalsın. Ben kalktım. Gel baba otur sen. Hadi size iyi sohbetler. Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Eyvallah. Abi, Kerem'i kaçta alıyoruz yarın?
Allah'ın izniyle akşam sekiz gibi garaja inecek.
Yarın Bursa'dan akşamüstü döneceğim. Kerem'e yetişirim.
Yılmaz, senin için zor olacak. İstersen karşılamaya gel.
Nasıl gelmem abi? Kambersiz düğün olur mu?
Kerem gittiğinden beri beni yalnız bırakmadınız. Sağ olun çocuklar. O kadar zaman hiç geçmeyecekmiş gibi gelmişti.
Hayırlı gün çabuk geçer derler abi.
Vallahi saatler de çabuk geçiyor. Sabah erken kalkacağım. Bana müsaade.
Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.